Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, hepinizden Allah razı olsun diliyorum arkadaşlar. İzleyip beğenip yorum atıyorsunuz. Vaktinizi ayırıyorsunuz siz de arkadaşlar. Demek ki beni seviyorsunuz. Ben de sizi çok seviyorum. Sayenizde arkadaşlar çok mutluyum. Siz de çok mutlu olursunuz. Bu kahve falını da sizin niyetinize içtim. Sizin niyetinize içtim. Bakalım hayat şartlarıyla ilgili neler çıkacak. Hayatınızla ilgili neler çıkacak bu falda arkadaşlar. Sizin için güzel bir açılım olsun. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin arkadaşlar. Olacak mı olmayacak mı onu da söyleyeceğim size. Hepsini söyleyeceğim. Fincanınıza da bakacağım. Tabağınıza da bakacağım. Kanalıma abone olmak isterseniz, beni sevmek isterseniz, izlemek isterseniz zil bildirimlerinin tümünü işaretleyip kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. İzleyen herkes abone olabilir. Videoma like atarsanız da beni de mutlu etmiş olursunuz. Sizden ricam tabii ki arkadaşlar. Bu işler tabii rica ile olur arkadaşlar. Bakalım neler çıkacak güzel insanlar. Şöyle göstereyim fincanınızın içini siz de görün. Bakın. Bakın. Evet. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Mavi gözlü ya da yeşil gözlü ya bir bayanla ya bir erkekle tanışacaksınız. Çünkü göz çıkmış böyle belirgin bir göz, yani açık. Yani ben bunu yeşil maviye yoruyorum. Öyle söyleyeyim. Ya bir bayan ya bir erkekle ya tanışacaksınız ya geçmişten biri var gelecek ya da siz böyle biriyle hoşlanacaksınız. Ya mavi gözlü ya da yeşil gözlü arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Sizi derinden etkileyecek. Bayağı böyle bir nasıl diyeyim, onu gördüğünüzde bayağı böyle etkileneceğiniz biri olacak. Umarım hayırlısı olur. Devam eder ilişkiniz. Sağlıklı bir şekilde hiç kavga etmezseniz. Gerçekten doğru ilişki bulmak da çok zorlaştı arkadaşlar. Her şey şu anda zorlaştı ama önünüz açık, onu söyleyebilirim size. Burada bir kadın bir erkeğin gözyaşını siliyor arkadaşlar. Ona yardımda bulunuyor. Yardımda bulunurken bir anda birbirlerinden etkilenecekler. Yani hep böyle filmlerde olur ya, dizilerde, filmlerde. Bu da gerçeğe dönüşecek. Yani birine yardım ederken işte olur, sosyal çevrede, uzaktan akraba bir ortamda buluşursunuz. Gözyaşını silerken birbirinizden etkileşim olacak. Bakın burada kadın elini kaldırmış, çocuğun gözünü siliyor. Umarım hayırlısı olur ama çok güzel bir an görüyorum ben arkadaşlar. Sınava hazırlanıyorsunuz. Ama bu sınavla ilgili bir müjdeli haber var, mucizeli. Arkadaşlar çalışan demir inanın pas tutmuyor. Siz de çalışıyorsunuz, emeklerinizin boşa gitmeyecek, emin olun. Gerçekten çalışmayanlar bir yere gelmemeli, çalışanlar bir yere gelmeli. Ve siz de çalışıyorsunuz, bir yere de geleceksiniz dostlarım, merak etmeyin. O kalemi almış, yazıp çiziyorsunuz. Elinizin ağrıyacağı kadar yazacaksınız. Ama sınav sizde. Onu söyleyebilirim.
Ailenizle ilgili çok güzel bir haber var dostlarım. Yani ailenizi ve sizi derinden mutlu edecek çok güzel bir haber var dostlarım. Onu da net söyleyeyim size. Yakın çevrenizde arkadaşlar kendi çıkarları için size böyle yardımda bulunan biri var. Yani şöyle nasıl diyeyim? Size yardımda bulunuyormuş gibi yapacak, bulunacak ama kendi çıkarları da var işin içinde. Sadece sizin değil. Öyle söyleyeyim size. Kendi çıkarları da var bu işin içinde arkadaşlar. Ama sizi gerçekten sonra derinden yaralayacak biri. Çıkarları için size yalan söyleyecek. Şöyle söyleyeyim, geçmişte birine öyle güzel bir iyilik yapmışsınız ki arkadaşlar. Gelecekte bu iyilik gelip sizi bulacak, biliyor musunuz? Ve çok sevineceksiniz. Geçmişte yaptığınız iyilik gelip sizi buluyor arkadaşlar ve çok da güzel buluyor. Onu söyleyeyim size. Biriyle şu anda o kadar güzel vakit geçiriyorsunuz ki arkadaşlar. Onunla buluşmak için can atıyorsunuz. Galiba yeni başladınız aşka, ilişkiye, öyle söyleyebilirim. Çok kaptırmışsınız kendinizi. Bence bu kadar kaptırmayın kendinizi arkadaşlar. Sonra pişman olabilirsiniz. Hızlı gitmeyin, yavaş gidin. Bu her konuda geçerli. Hızlı giderseniz sonra zorluk yaşayabilirsiniz. O yüzden yavaş gidin, daha da çok tanımaya çalışın. Çok da belli etmeyin sevdiğinizi. Bu sefer ne de olsa beni seviyor deyip yanlış şeyler düşünebilir. Öyle söyleyeyim size. Size böyle arkadaşlar emrivaki konuşan biri var. Yani böyle emrivaki konuşuyor. İşte şunu getir, bunu götür, şöyle yap, böyle yap. Ben de hiç sevmem emrivaki konuşanları. O ortamda bulunmam zaten de. Bir kere görüştüm, ikinci de öyle mi? Tamam, gitmem yani. O yüzden emrivaki konuşan insanla bir değil, iki değil, üçüncü de aranızdaki ilişkiyi koparacaksınız. Burada bir kadın var. Sırtında ağır bir yükü var arkadaşlar bu kadının. Taşınmaz hale gelmiş. Ama kimse de görmüyor nedense. Çünkü herkes halinden memnun. Ne de olsa yapan var, çalışan var. Ama bu kadının yanında olun, çöktü çökecek bu kadın, onu söyleyeyim size. Burada ters dönmüş yüzük var arkadaşlar. Tam yüzük size yola çıkmış geliyor derken araya bir engel girmiş, o yüzük ters dönmüş. Ama gelecek. Biraz daha zamanı var ama. Ufak tefek böyle telaşlarınız var ailede arkadaşlar. Mutluluk telaşı. Çok güzel haber olabilir.
Hak ettiğinizi buluyorsunuz arkadaşlar. Biri size haksızlık yapmış ama şimdi gelip sizden özür dileyecek. Siz hak ettiğinizi bulacaksınız. O kapı, büyük kapı tekrardan size açılacak. Gider misiniz, gitmez misiniz bilemem ama geçmişte yapılan hatayı şimdi düzeltirlerse size kabul eder misiniz onu bilemem tabii. Geçmişte kendi hayatınıza çok üzülüyorsunuz arkadaşlar. Yani geçmişteki hayatım çok zorlu şartlarda geçti. Bayağı üzüldüm, yıprandım diyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, gelecekteki hayatınız öyle olmayacak. Daha rahat, daha böyle nefes alacağınız bir rahat açılacak size, hayat açılacak arkadaşlar. Bazı konularda dengeniz bayağı böyle bir bozulmuş dostlarım. Ama bu dengenizin düzelmesi için birazcık daha sizin toparlanıp dümdüz yürümeniz gerekiyor. Biraz sağlı sollu çarpa çarpa yürüyorsunuz. Ama bunu düzeltmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hepimiz yanlış hatalar yapıyoruz ama ona son anda dönmek önemli olan. Şöyle biri var sanki sizi bir konuda zorluyor arkadaşlar. Siz zoraki yapıyorsunuz. Ama zorla yapıyorsanız buna bir çözüm bulun. Yani bir de bunu mu kafaya takacaksınız? Belki bir sürü sıkıntınız var, bir de bu zoraki yapacağınızı kafanıza takacaksınız. O yüzden bu zoraki şeyi zorla birisi size bir şey yaptırıyorsa aileniz ya da çevrenize söyleyin arkadaşlar. Zorla hiçbir şey yaptırmayın. Siz kazanırsınız. Yeni bir sorumluluk alacaksınız. Sanırım aileye taksitli bir eşya alacaksınız arkadaşlar. En çok da bu eşyaya anneniz sevinecek. Yani annenizi sevindirecek eve bir güzel bir eşya alıyorsunuz. Gücünüz çok sizin, biliyor musunuz? Çok özgüveniniz yüksek, güçlüsünüz ama bunun farkında değilsiniz. Yine de ben güçlü değilim, pasifim, yalnızım, affedersin safım. Böyle düşünmeyin arkadaşlar. Öyle düşünürseniz hep sizi kullanırlar. Hep güçlüyüm deyin. Ama güçlüsünüz, ben bunu görebiliyorum. Aranızda biriyle sizin mesafe var arkadaşlar. Ama bu mesafe uzun bir mesafe. Ama bu mesafe yakınlaşacak. Yani yakınlaşacaksınız bu mesafeli kişiyle. Şu an kendinize yeni bir çark almışsınız. O çarkı çeviriyorsunuz. Bana ne denk gelirse ben ona razıyım diyorsunuz. Çark çevirme zamanı. Bakalım ne gibi sürprizler gelecek size. Bir iş yaparken arkadaşlar bence iki kere düşünün. Öyle söyleyeyim ben size. Bu yapacağınız işi iki kere düşünürseniz her şey daha da güzel olur arkadaşlar. Ama bu yapacağınız işi iki kere düşünün derim. Bir iş gelecek çünkü size. <coughs> Biri var, birine böyle çok tavırlı konuşuyorsunuz. Çünkü neden? Hak etmiş o insan. Saçma sapan konuşmuş, patavatsız, tavırlı konuşuyorsunuz, hala anlayamamış. Ama artık direkt söyleyeceksiniz. Burada arkadaşlar orta yaşlı bir kadın var, böyle 45-50 yaşlarında bu kadın. Burnu büyük, ağzı geniş. Bu kadının ağzında dişleri yarısı var, yarısı yok. Saçlarını böyle tepeden bağlıyor. Açık saçlı, kapalı değil, tesettürlü değil. Saçlarının yarısı siyah, yarısı beyaz. Bakımsız bir kadın bu. Ama neden böyle yüzüne yansımış, sanki böyle şeytan gibi derler ya, yüzü öyle. Sizi çekemiyor ailenize. Bu da sizin akrabalarınızdan birileri arkadaşlar. Bakın çok dikkatli olun. Böyle tarif ettiğim biri akrabalarınızdan kişi, şahıs. Çok dikkatli olun bu kişiye. Biri var sizin özel alanınıza girmeye çalışıyor. İzin vermiyorsunuz. Vermeyin çünkü bu insan sizi kandıracak. Yeme içmenize birazcık daha dikkat edin arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sağlık açısından mide ile ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çok dikkatli olun derim. Kalıcı bir mutluluk geliyor size. Hadi hayırlısı arkadaşlar. Yani sizi sevindirecek kalıcı bir mutluluk var. Bu mutluluk umarım ömür boyu sizi sevindirir. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, işle ilgili şu an koşturmacanız var. Koşturun. Her yere başvurun arkadaşlar. İnternetten bir sürü ilan siteleri var iş. Hepsi böyle bakın, araştırın, işkura gidin, çevrenize haber salın. Bazıları gerçekten arkadaşlar iş beğenmeyen insanlar da var. İş yok diyor ama iş beğenmiyor. Bir yerden de emin olun başlamak gerekiyor. Yoksa bu çark nasıl dönecek? Yani bu ev nasıl geçinecek? Bir yerden başlamak gerekiyor. Ne üniversite mezunları var açıkta. O yüzden bir iş buldum hemen oraya girin. Kendinize atın arkadaşlar. İleride sağlam bir iş bulursunuz. Daha iyi bu başka yere adım atarsınız ama şimdi para olması için bir yere adım atmak gerekiyor. Biri var sizin ailenize hiç faydası yok. Hala da evdekileri tırtıklıyor. Bu kişi kardeşlerinizden biri. Onunla kavga edeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Umarım bu durumu çözersiniz. Tazminatınızı uzun zamandır bekleyen mahkeme olan arkadaşlarımız varsa onunla ilgili ufak bir gelişme var dostlarım. 3 ay içerisinde bir şey almak istiyorsunuz, alamamışsınız. 3 ay içerisinde onu alacaksınız arkadaşlar. Tabağınıza bakalım.
Şöyle sallayalım. Evet. Oo, çoklu dilekler su gibi aktı arkadaşlar. Çoklu dilekleriniz var. Sizin ve aileniz için de sanırım dilek dilediyseniz bu dilekleriniz oluyor. Bakın burada yine ters dönmüş yüzük görüyor musunuz? Ama bu yüzük önüne çevrilecek arkadaşlar. Bakın bu da tabağınız. Ağlayan kalpler görüyorum burada dostlarım. Yani şu an ağlayan kalp ayrı olanlar. Bayan izleyicilerim, erkek izleyicilerim ağlıyorsunuz. Hatayı biraz da kendinizde arayın bence. Tabii karşı tarafta hata olabilir. Sizde hiç olmayabilir ama illa ki sizin de belki bir hatanız vardır. Bir şeye kırılmıştır. Biraz oturun, düşünün. Ne olduğunu çözeceksiniz ama iki taraf da ağlıyor biliyor musunuz? Ama kimse bilmiyor. Şu an boşluktasınız. Boşluktayken hata yapmayın. Her insan boşlukta hata yapar. Sevgilisinden yeni ayrılmıştır. Biri gelir onunla tanışır. Gider yanlışlarını bile göremez. Sevgili olur sonra üzülür. O yüzden boşluktayken yeni ayrılmış insanlara sesleniyorum. Sakın ha sakın hemen bir ilişkiye başlamayın. Gerçekten sonra çok üzülürsünüz dostlarım. Size uğur getirecek bir telefon haberi var. Bu telefon haberi size uğuru getiriyor dostlarım. Onu net söyleyebilirim size. Burada yaşlı bir kadın var ya, bu anneniz, anneanneniz, kayınvalideniz de olabilir. Hep böyle size güzel güzel nasihatler veriyor. Onu iyi dinleyin. Gerçekten doğru şeyler veriyor ve sizi yanlıştan döndürecek bu kişi. Bir şeyin üstünde arkadaşlar, iki diken üstünde oturuyorsunuz. Haber gelirse ben ne olurum? Sırrım dökülürse ben ne olurum? Böyle hayat mı geçer arkadaşlar? Bırakın dökülsün, söyleyen söyleyeceğini söylesin. Ama böyle de hayat geçmez, onu söyleyeyim size. Burada bir dürbün var. Uzun süredir beklediğiniz iş oluyor arkadaşlar. Bu dürbün o işi size yakınlaştırıyor ve gösteriyor. Biriyle alakalı yeni bir bilgi öğreneceksiniz ve çok şaşıracaksınız arkadaşlar. Kazancınızın bir kısmını biriktirmişsiniz. Bir kısmını sanırım borçlara ödüyorsunuz. Ufak ufak da böyle köşe atıyorsunuz. O para arkadaşlar öyle bir zamanda size ilaç gibi gelecek ki iyi ki o parayı adım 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 böyle biriktirmişim diyeceksiniz. Gerçekten arkadaşlar zor zamanlar için köşede bir nakit paraya önemli, şart yani. Evet arkadaşlar, genel yorumumu yaptım. Umarım videomu beğenirsiniz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.